Sen çocuk değilsin, sen de geleceksin. Sen de ananın çocuğusun.
Hocam ben bugün geldim de onun için.
Evet. Tamam. Yok, hepimiz böyleyiz. Biz say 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 bakayım Şaban.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane genç var burada. Başı sarıklı genç. Şimdi bunlara bunlara yarından külah ve sarık istiyorum. Tamam. Cuma'dan sonra bunlara tekbirlerle sarık saracağız. Tamam. Cuma'dan sonra yarın burada olun. Tamam. Cuma namazına hepinize sarık saracağız. Evinde sarığı olan alsın gelsin, olmayanları temin edecekler buradan. Tamam. Oturun bakalım. Aferin. Sarık için bu memlekette Kara Ali dedikleri Çingene cellat başı beş bin altı yüz bilmem kaç kişiyi kendi elimle ben astım dedi. Anlaşıldı mı? Bu işin ne kadar ehemmiyetli olduğu. Cellat Ali gazetelere beyanat verdi. O zaman İstiklal Mahkemeleri şeyinde beş bin altı yüz seksen mi dedi, yirmi mi dedi, neyse beş bin altı yüz bilmem kaç kişiyi sadece ben idama çektim dedi. Yani bir celladın çektiği adam sayısı bu. Sarık için. Biz bu işi çok hafife alıyoruz. Bu çok mühim bir hadisedir.
Evet. Evet.
Bu Süfyan Komitesi'nin rejimi bir akaranesini mucizevi, manevi kılınç olarak dağıtacak olan hadisedir. Sokak hakimiyetidir bu. Şehade mütabik sünnettir. Sarık kadar çarşaf, çarşaf kadar sarık mühimdir. Onun için bazı hanımlar sordular bana İstanbul'da. Dediler biz altı saatimizi nasıl dolduralım? Risale-i Nur'un şahs-ı muavinesinin mümessili her bir nur talebesinden günde altı saatini iman, Kur'an hizmetine ve ibadete harcamayı mecbur ediyor.
Elhamdülillah.
Günde altı saat. Günde altı saatten aşağı Kur'an'a, imana hizmet eden, ibadete vaktini ayırmayan adam bilsin ki şahs-ı manevi kendisinden darılmıştır ve küsmüştür.
Evet.
Risale-i Nur'da yazılı olan şeyi size tekrar ediyorum. yirmi üçüncü sözdeki sözü tekrar ediyorum.
Bir de, bir de niyetimizde, niyetimizde şu cemaatin, şu cemiyetin haline bakıp üzülerek, şefkat ederek, merhamet ederek niyetimizde bir mümini kurtarmak olacak. Senede bir kişi.
Elhamdülillah.
Senede bir kişi. Her adam senede bir adamı kurtarmak için Allah'tan kuvvet isteyecek.
Elhamdülillah.
Hadi Allah'tır. Kimse kimseye hidayet veremez. Ama bir gayret mecburiyeti vardır. Hedefine mutlaka senede bir kişinin hidayeti için Allah'a sığınacaksın, kuvvet isteyeceksin ve gayret sarf edeceksin. Bundan aşağısına bilin ki şahs-ı manevinin mümessili sizden memnun değil, sizden razı değil ve size küskündür. Arkasını döner ve gider. Bugün artık kimse kimsenin kıyafetine karışmıyor.
Elhamdülillah.
Hiç.
Çok güzel.
Hiç kimse kimsenin kıyafetine karışmıyor.
Elhamdülillah.
Bugün sarığını sarmayan, yani mecburiyetlerin dışında memurdur, şudur budur ona karışmıyoruz. Yani işini bırak gel sarık sar demiyorum. İşini gücünü yaptıktan sonra serbeste çıktığı zaman bu adam İslami kıyafete girmezse kendisi İslam'ı hazmedememiş demektir.
Evet.
Kendisi İslam'ı benimsememiş. Çünkü bir mecburiyeti yok. Kimse kimseyi bir baskı artık tatbik edemiyor. Bugün artık Allah'ın izniyle kıyafet kanununu Aczmendiler üç sene, dört sene zindan hayatı çekerek yüz elli yüz altmış kişi bunu ortadan kaldırdılar.
Elhamdülillah.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitti dava ve orada bu bir insan hakkıdır. Herkes sarığını sarar, cübbesini giyer, o kıyafetle mahkemeye de girer çıkar dediler.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Mahkemeye girip çıktığın kıyafetle valinin yanına da girersin, paşanın yanına da girersin, reis-i yanına da girersin. Bunda engel yok. Kanuni bir engel yok. Onun için Allah rızası için çocuklara mutlaka dışarıya çıktığı zaman sarık sardırın. Buna niye sarık sardırmıyorsun? Sar. Çocuk alışsın. Bakın biz, siz elhamdülillah yine genç yaşta Allah'ın lütfuyla imkana kavuştunuz.
Elhamdülillah.
Biz işte şu yaşa gelene kadar yasak olduğu için das kafa, das kafa, das kafa sarığı başımıza taşıyamıyoruz. Ağır geliyor.
Evet.
Ağır geliyor. Bütün tahsil boyunca, bütün iş boyunca, bütün çalışma boyunca yasak.
Şimdi alışmamış kafa, daz kafa alışmış. Başına koydun mu sıkıntı veriyor. Alıştırmak lazım bu gençleri.
Evet.
Sizin yerinizi, bizim yerimizi bunlar dolduracak.
Öyledir.
Bunu küçüğe alma, bunu hafife alma sen bu genci. Bu, bu, bu genci hafife alma sen. Evvela biz, evvela biz bunu hiç unutmayın. Hiç unutmayalım. Ben de siz de bunu hiç unutmayalım. Biz kendimiz bir şeye inanmazsak başkasını inandıramayız.
Öyledir.
Sen şu Aczmendi'nin ciddi olduğuna inanıyor musun? Heh. İnanıyorsan gücün ne kadar varsa evini de aileni de çocuğunu da ona benzet.
Elhamdülillah.
Ondan sonra öbür adama bir şey söyle.
Öyledir. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bir şaka yapmıyoruz. Katiyen işimizde şaka yok.
Elhamdülillah.
Katiyen birbirimizi kandırmıyoruz. Biz bir davanın ebedi, ölümsüz bir davanın bugünkü kesitinde Allah'ın lütfu keremiyle yükün dibine girdirilmiş insanlarız.
Elhamdülillah.
Bu dava ne bizden başladı ne bizden bitecek. O halde bulunduğumuz kısımda işimizi düzgün yapmaya çalışalım. Sen şimdi bakıyorsun, bakın çok calebi dikkattir yani, çok calebi dikkat. Çarşaflı bir hanım, bakıyorsun yanında kızı, o bir öyle bir giydirmiş ki o çocuğa. Güya küçük, yani şu kadar bir çocuğa, kız çocuğu, her tarafı açık. Bu neyi gösteriyor biliyor musun? O çarşaflı hanımın içindeki hasreti gösteriyor.
Evet. Öyledir.
O haliyle ne diyor biliyor musun? Ben mecburi bu hale girdim ama kızım hiç olmazsa sen hayatını yaşa.
Şahane.
Bunun manası budur. Bunun manası budur. O İstanbul'da bir gün şeye girdim, caddede şeye bir iş için çıkmıştım. Bir hanım, hanım bacım olsun, gayet güzel giyinmiş, yani çarşaflı. Çok güzel bir çarşaf giymiş. Çok güzel tesettür etmiş. Yani kocası tanımaz kendisini yani. Kardeşi tanımaz. Öyle güzelce tesettür etmiş. Yanında bir kız çocuğu var. on yaşlarında falan. Belli ki o mektebe götürüyor. Kız diz kapaklarının üzerinde bir kloç şey giydirmiş, etek. Yani eğilse her tarafı görünecek kızın. Başı maşı bilmem ne. Böyle baka kalmışım arkadan. Birdenbire ayıktım, kendime geldim. Dedim şimdi diyecekler ki bu adam bunların arkasında ne bakıyor?
Ne kadar acip bir manzara. Hatta içimden bir geldi gidip diyeyim yavrum, kızım, sen benim evladımsın. Bir git bir dakika dur bakayım. Yani sen şu tesettürüne inanarak mı girmişsin? Yoksa zorla mı girmişsin? Yoksa lüks olsa olsun diye mi girmişsin? Ne için girmişsin yani? Senin şu girdiğin şey Allah'ın emriyse bu kızını niye böyle yapıyorsun sen? Bu senin halin Allah'ın emri diye girmişsin belli. Bu zamanda kimse kimseye aferin demez çarşaf giydiği için. Kahraman bir insansın. Peki sen bu haldeyken şu kızın hali nedir? Demek içimden geldi. Ama tabii bunu yapmak hoş bir şey olmayacak. Kadın bakarsın ters eder, bilmem ne. Ama vaka bu.
Hmm.
Şimdi sen sarığın hakikatine inanmışsın, ehemmiyetine inanmışsın, cübbeye inanmışsın. Yani sünnet-i seniyenin ehemmiyetine inanmışsın.
Evet.
Çocuğunu niye öyle yetiştirmiyorsun?
Evet.
Çocukların arasında sarıklı oynasın o, topunu sarıklı oynasın. Şalvarla top oynasın, sarıkla top oynasın. Bırak çocukların içerisinde sarıklı oynasın o çocuk. Buna çok ehemmiyet verelim. Çok ehemmiyet verelim. Şimdi bakıyorum ben bu şeyde kendisi inandım dediği bir davaya bir direnç gösteremiyor evinde. Evinde bir direnç gösteremiyor. Evinde bir direnç gösteremiyor. Hanımını o yöne yönlendiremiyor. İnsan kendisi hanımına bir şey anlatamaz. Hanım da kocasına bir şey anlatamaz. Ama onu sohbetlere götürür, el ona bir şeyler anlatır. El ona bir şeyler anlatır. Şimdi din kadın ve erkek herkese gelmiş. Ef'al-i mükellefin kadın ve erkeğedir yani yalnız erkeğe değil. Bakın İslam'da fıkha bakın, kadın müstakil bir varlıktır yani. Kadının mesela kocası fakir, kadın zengin olabilir. Yani kadın zengin, koca fakir olabilir. Kocası zengin, kadın fakir olabilir. Onun çocuğuna sadaka düşüyor, zekat düşüyor. Yani fıkıhta yerleri var bunların. Mesela kadından kendisine, babasından miras kalmış. Kocasının hakkı selahiyeti yoktur o mirasa tasarruf etsin. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap gibisinden. Müstakil bir var şeydir yani. Allah'a karşı mükelleftir yani o. Onun zekat mecburiyeti başkadır, seninki başkadır. Onun kurban hakkı başkadır, seninki başkadır. Sana kurban düşmez, kadına düşer. Bileziği vardır. Ona şey düşer, zekat düşer, sana düşmez.
Bunun gibi. Yani şimdi sen kadın bu vaziyetteyken, fıkıh itibariyle, şeriat itibariyle bu vaziyetteyken, nasihat itibariyle, din itibariyle, irşat itibariyle buna nasıl engel olursun sen? Nasıl teşvik etmesin? Sen buraya derse geldiğin zaman hanımın da araban varsa al arabana getir, medreseye bırak. Şurada dergah açıldı elhamdülillah. Hanımların dershanesi açıldı. Burası arı kovanı gibi çalışması lazım. Şu kadar erkek cemaati olan bir memlekette buranın arı kovanı gibi çalışması lazım. Hanımlar dergahının. Getir oraya bırak, akşam sen buradan çıkarken onu da al götür. Birbirlerine muhabbet etsinler. Ne oluyor yani? Temizlik temizlik bizim Elazığ'da huydur bu, hastalık haline gelmiş. Siler, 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 siler. Ne olacak? Hani kim yani silmeyle ne edeceksin bunu ya? Yani ne edeceksin bilmiyorum ki. Evet, nezafet kadının zinetidir. Güzel. Yani kirli paslı kadın bir şeye yaramaz. Tamam da yani ömrünü de ona ver demiyor ki bu ya. Hastalık. Sen de onu teşvik ediyorsun. Şimdi bakıyorsun o koltuklar moltuklar bilmem neler, bazı yerlere gidiyor insan cidden sıkılıyor yani. O nasıl ediyorlar? O, o şeylerin kenarların içini içini bilmem nesini habire herhalde iğneyle çuvalduzla bez sarıp onun içini temizliyor bilmem ne. Niye, ne oluyor sana ya? Ne oluyor? Yani evini niye Müslümana benzetmiyorsun ya? Kendini niye Müslümana benzetmiyorsun? Güzel üç dört tane kerevit alıp, güzel minder dizip arkasına yastık koyup adam gibi kasa.
Evet.
Gelen namaz kılsın, otursun, ahbaplık yapsın, dostluk yapsın. Ne oluyor yani? Sen buna bir direnç göstermezsen bunu kimden bekleyeceksin? Bana söyle bakayım. Bunu kimden bekleyeceksin? Mesele sarık üzerine çıktı. Sarığa çok ehemmiyet verelim.
Allah razı olsun.
Bunun büyük mesuliyeti var. Manevi büyük mesuliyeti var. Siz top sahasındaki adamlar değilsiniz. Öyle mi? Bir maçta otuz bin patates kafa, otuz bin kişi kafa, altmış bin kişi, yüz bin kişilik statlar var.
Evet.
Düşün. yüz bin tane kafa, patates, top. Ve o patates kafalar vum, bum, gür. E sen onlardan değilsin ki, sen Allah, sen sana bir şahsiyet vermiş. Risale-i Nur talebesi olmuşsun.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah Bediüzzaman'a talebe olmuşsun.
Evet.
Ahir zamanın en mühim, en büyük bir mücahit grubunun içerisinde Allah sana nasip vermiş, yer ayırmış.
Elhamdülillah.
Kendine gel.
Kendine gel. Şimdi mesajı yolladık. Herkes aynı ciddiyette ve hiç unutmadan her gün altı saatini iman Kur'an hizmetine vermek için dikkat ediyor mu?
Elhamdülillah.
Elbette edecek.
Gelecek.
Burada fabrikalarda çalışıp kart basan kaç kişi var? Sabahleyin işe girerken kart basan. Sen mi varsın? Siz de. Ha. Epeyce vardır burada. Ben de öyleydim. yirmi beş sene kart bastım. yirmi beş sene demeyelim. dört sene kesin kart bastım. Ondan sonra da imza attım. O kart basmada saat sekizde iş başında, yani son tarihi, son saat sekiz, öyle mi? sekizi bir dakika geçe bastığın zaman ne yapıyorlar?
Hmm.
He? Bir saat, bir saatin gidiyor.
Kesiliyor.
Kesiliyor değil mi?
Tabii tabii.
He.
Benim fabrikada bakarım kimse arabamı burada kalmıyor.
Tamam. Bir saatin kesilir.
Evet.
sekizde basacağın kartı sekizi bir geçe bastın mı bir saatin gider. Ay başına o parayı düşerler. Onun belli saatleri var yani. Zaten üç gün üst üste bastın bu sefer başka türlü ceza geliyor. Bu he, bu maddede böyle, maneviyat da böyle.
Çık, çıkışta gelen öyle.
Dikkat edelim, altı saat kartı basmazsan beni dinle, ceza görürsün. Altı saatini iman ve Kur'an yolunda harcayacaksın. Evde oturuyorsun, oturma.
Evet.
Çık dışarı git, o komşunun esnaf vardır, berber vardır, bilmem bakkal vardır, bilmem git otur, selamun aleyküm, aleyküm selam. Aç, bir, birinci sözü oku, ikinci sözü oku. Ona muhabbet et, ona bir şey anlat. Abi nasıl şeyi yok yani, adam muhtaç o işe ama muhtaç olduğunu da bilmiyor. Adam nasihata muhtaç. Ama muhtaç olduğunu da bilmiyor. Senin vazifen nedir? E bakıyorsun bir çocuk bir yanlış yapıyor. Hiç ilgilenmiyor. Gidip yavrucuğum sen niye böyle yapıyorsun? Öyle değil mi?
Evet. Evet.
Evladım sen niye böyle yapıyorsun? Yanlış yapıyorsun. Demek lazım değil mi? Kendi kendine durup dururken gidip çamura saplıyor. E deli değilse gidip evladım sen niye çamura saplanıyorsun yani? İnsanlar zahiren yaşlıdır da kafa yaşı başkadır. Eğer şu Maraş'ın kafa yaşını, aklı, akıl yaşını sokaklara insan olarak döksen on beş yirmi tane büyük adam ya bulursun ya bulmazsın. Hepsi yedi sekiz yaşında çocuk çıkar. Kafa gelişmemiş. Sohbet yok. İrşat yok. İntisap yok. Bir şey yok. Kavak gibi dibine vitamini bağlamışsın. Nasıl kavağın dibine suyu veriyorsun, boyatıp gidiyor. Bunun da dibine işte domatesi, biberi, ekmeği, salçayı bağlamışsın, uzayıp gidiyor.
İnsanlık tarafında bir payı, bir hissesi yoktur. Buna merhamet etmek lazım, şefkat etmek lazım. Bu kardeşini, bu dostunu, bu ahbabını yanlıştan kurtarmaya çalışmak lazım. Bu bizim üzerimize vazifedir. Onun için <clears throat> kimse kimseye hidayet veremez. Ama herkes birbirlerine Allah için ikaz edebilir. Evvela bu sana lazım. Evvela bu sana lazım. Altı saatini aynen fabrikadaki sekiz saat gibi çıkarken girerken nasıl kart basıyorsun? Aynen onun gibi altı saatini girerken çıkarken kart basacaksın. Bugün altı saatimi doldurdum mu ben? Niyetim nasıl? Ya şimdi bu gence bir talim yaptırıyorsun. Elif be öğretiyorsun, sarı sardırıyor. Bunlar hep altı saate dahil. Allah için ne yapıyorsan o altı saate dahil. Onun için bana kadınlar sordular, ne yapalım? Dedim hiç yapacak bir şeyiniz kalmadığı zaman çarşafınızı giyersiniz, peçenizi takarsınız, caddede gezersiniz. En büyük cihat. En büyük cihat. İki üç arkadaşla beraber çıkarsınız, caddede gezersiniz. Sokaklar çarşafa alışsın. Gözler çarşafa alışsın. Peçeye alışsın. O da onun cihadı. O da onun cihadı. Sohbete gitsin. Elhamdülillah burada Cenab-ı Hak Maraş'ın niyetine binaen çok geniş imkanlar verdi. Şükürler olsun. Bir sübyan kursunuz var. Bugün çocuklar bizi bir karşıladı maşallah. İlahilerle, şeylerle, salatu selamlarla. Şu kadar şu kadar. Bunlar çok küçük. E, ufak ufak. Dört yaşında çocuklar. Ne güzel şeyler öğrenmişler. He. E, dokuz on tane yatılı talebeniz var. Kursunuz var. Elhamdülillah. Hocanız var. <clears throat> Hulasa sünnet-i seniyeye ehemmiyet verelim. Bu iş katiyen şaka değil. Bu iş çok ciddi bir meseledir. Ahir zamanın mucizevi manevi kılıncıdır bu. Ahir zamanın mucizevi manevi kılıncı budur. Şimdi ne derler? Silah hasma göre çekilir. Öyle mi? Silah hasma göre çekilir. Yani şimdi şu çocukla kavga ederken eline bir kılıç çekip de çocuğun kulağından tutarsın, evladım dersin, yanlış yapma. Yani buna bıçak çekmeye, tabanca çekmeye lüzum yok. <clears throat> Ama <clears throat> hasım kuvvetli olursa ona başka türlü. Şimdi İslam'ın hasmı, İslam'ın hasmı ne yapmış? İslam'ın hasmı Sünnet-i seniyeyi ortadan kaldırmış. Bir, yani giyimi, kuşamı yasak etmiş. İslami giyim kuşamı yasak etmiş. İslami hayatı yasak etmiş. İslami ticareti yasak etmiş. İki, ne yapmış? İki, Kur'an'ın harfini ortadan kaldırmış. Kur'an-ı Kerim'in harfini ortadan kaldırmış. Yasak etmiş. Daha yeni yeni, yeni yeni Elif B T S'yi öğrenmek serbest oldu.
Efendim.
Bugüne kadar kanuna yasak. Daha şimdi kanun da değişmedi ama siyasetten dolayı serbest. Daha kanunu duruyor yani. Peki, üçüncüsü, dergahı, medreseyi, mektebi kapattı. Tevhid tedrisat kanunu çıkarttı. Erkeği kızı birbirine kattı. Tuvaletten çocuklar topluyorlar şimdi. Şimdi tuvaletlerden çocuk topluyorlar.
Nerede? Nerede sana?
Demek ki, demek ki Üstad Hazretleri ne diyor? İslam'a öyle öldürücü darbeler atıyorlar ki ciğerleri parçalıyor diyor. Öldürücü darbe atıyorlar. İslam siyaseten mahkum olmaz. İslam'ı siyaseten mahkum etmek mümkün değildir. İslam'ın kıvamını bozmakla İslam'ı bozabilirsin. Yoksa İslam'ın önüne durulmaz. Bu ahir zamanın Süfyan Komitesi bu işi tam tespit etmiş ve tam darbe vurmuş. Ve tam darbe vurmuş. O halde <clears throat> mesela bakın, parlamento beş yüz elli milletvekili bir araya gelse, deseler ki bu dergahları açalım, bir kanun çıkaralım. Bunun teklifini dahi yapamazlar. Anayasa teminatı altına alınmış. Bunun teklifi dahi yapılamaz. Biz harfimizi, Kur'an harfini bin sene kullandık. Bu Kur'an harfimizi serbest bırakalım. Bir kanun çıkaralım. Bunun teklifini dahi yapamazlar. beş yüz elli milletvekili olsa yapamaz. Biz sarığı, çarşafı, sünnet seniye kıyafetini serbest bırakalım. Bugüne kadar beş yüz elli milletvekili bir araya gelse bunun kanunun teklifini dahi yapamaz. Kaldırmayı bırak. Ama bu parlamento isterse Konya Ovası'nı boşaltabilir. Konya vilayetini ortadan kaldırır. Bir kanun çıkarır. Konya toprağında kanser vardır der. Hepsini oradan sürer. Sürer mi?
Evet.
Sürer.
Bilmem hangi orduyu ortadan kaldırabilir mi? Kaldırır. Yani buna gücü yeten bir parlamento medreseyi, dergahı açmaya gücünün önüne engel konulmuştur. Bundan hiçbir şey anlaşılmıyor mu? Demek ki bu rejimi ortaya koyanlar gelecek tehlike yerini biliyor. Tehlike gelecek yeri biliyor. Bu kuvvetle, bilekle yıkılmayacak bir şey. Nedir? Bu adetle, anane ile, örfle, harfle, yani mucizevi, manevi kılıçla yıkılacak bir şey. Bize emredilen bu değil midir Risale-i Nur'da?
Evet.
Siz işinize bakın. Sünnet seniyeyi ihya edin. İslam ahlakını yaşayın. Kur'an harfini ihya edin. Nasıl ki mektep, o kadar medrese, o kadar dergah manasında medreseler açın. Bu üç şey bize emrediyor. Bu üç şey de karşı tarafın teklif dahi edilemez dediği şeyler. O halde sünnet-i seniyenin ihyasına mecburuz, mecbur, mecbur, ihtiyar değil. Mecburuz. Bir aile reisi çoluk çocuğunun geçimine nasıl mecburdur? Kanunu mu var? Yok. Ama vicdanen, ahlaken, mesuliyet itibariyle bu, bu mecburdur kendisine. Öyle mi? Ha. Nasıl ki o mecburdur? Bu çocuğun manevi hayatını korumaya mecburdur. Ailesini sohbetlere götürmeye de mecburdur. Onu ahlak, İslam ahlakına göre bezemeye de mecburdur. İhtiyari değildir bu iş. İhtiyari değildir. Onun için Allah'ın izniyle çocuklarımıza, bu gençlerimize yarın cumadan sonra tedbirini nasıl alacaksan al, ceza olarak.
İnşallah.
Bunların hepsine küllah, on beş yirmi tane, otuz tane küllah. Bir top da şey, siyah güzel kumaştan sarık olabilecek. Sümani biliyor onu. Arayın, Maraş'ta daha çoktur o. Bulun ondan. Güzel bir buçuk metre mi kesiyordunuz? Ne kadar kesiyorsanız o kadar her biri bir genç gibi gel buraya bakayım. Sen de gel. Sen de gel. Mert, sen de gel. Ha. Sarıklılar gelsin buraya. Ha. Yarın bütün gençleri böyle bekliyorum. Yarın bütün gençlerimiz böyle olacak inşallah. Tamam. Aferin, hadi oturun bakalım. Siz de öyle olacaksınız. Tamam. Sen de babandan sarık iste.
Evet. Buyurun biraz da siz konuşun. Ben çok konuştum.
Diline sağlık.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Amin.
Allah güzel.
Biz aslında sekizde derse başlayacaktık. Erken başladık değil mi? Altı buçuk. Evet. Şimdi bir çay molası verelim mi sekize kadar?
İyi olur efendim.
Evet. Biz dersi sekizde başlayalım dedik. Herhalde sağa sola da öyle dediniz.
Evet. Sekiz dedim.
E, haber verildi. İnşallah bir çay molası verelim. Siz de bir çayınız falan için. Sekizde derse başlayalım inşallah.